Merhaba arkadaşlar. HYSM Prodüksiyon'dan ben Halil Yıldız. Video serilerimizin 8. dersine hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda klavyeyi tanımıştık ve nota değerlerini görmüştük. Şimdi bu derste ise sizlere çekme çarpmalardan bahsedeceğim ve bir alıştırma çalmaya çalışacağız birlikte. Evet, ekrana gelen notamızı görüyoruz arkadaşlar. En başta C işareti var. Üçüncü çizgi üzerinde B2 işaretini görüyorsunuz. Yani Si'ler Si bemol 2 olmuş. Artık bunun yerini biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. perdemiz Si bemol 2 arkadaşlar. Şimdi biz 4 dörtlüğü nasıl sayıyorduk? 1, 2, 3, 4. İlk önce eseri çalmadan bonasına bakacak olursak Re, fa, re, sol, re, si, do, la. Beraber yaptık. Re, fa. Bakın fa diyez 3 yazılı. Fa diye okuyorum. Ne diye çalacağız? Fa diyez 3 diye çalacağız arkadaşlar. Re, fa, re, sol, re, si, do, la. Şimdi buraya baktığımda re, fa ne yaptık? Fa'ya çarpma yaptık. Ben bunun çarpma olduğunu nasıl anladım? V işareti arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Çarpma anlamına geliyor. Ters V ise teli çekme anlamına geliyor. Yani çarpmada ne yapılır? Tezeneyi Re'ye attım. Fa diyeze bakın. Teli hiç aşağı çekmeden, yukarı kaldırmadan fa diyez 3'ün üzerine ikinci parmağımı ne yapıyorum? Çarpıyorum. Yani re, fa. Sonra ikinci re alttan gelmiş. Re, sol. Dördüncü parmakla sol'e çarptık. Re, fa, re, sol, re, si bemol 2 çarpma. Re, fa, re, sol, re, si, do dedik. Şimdi bakın do'dan la'yı çekeceğiz. Do, la, do, la, do, la. Şimdi birinci ölçüyü çaldığımda re, fa, re, sol, re, si, do, la, re, fa, re, sol, re, si, do, la. Birinci ölçü böyle arkadaşlar. İkinci ölçümüze baktığımda la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol. Evet, burayı nasıl çalacağız? La birinci parmak, la, sol çekme. Notaların altında yazan arkadaşlar parmak numaraları. La, sol, re, si. Bakın la üstten sol çekme. Ne yaptım? La tezeneli geldi. Solü çektim. La, sol, re alttan geldi. Si bemol 2'yi çarptım. La, sol, re, si. Şimdi do, re, do, re var ya burada 16'lık Gelibolu tartımı. Do, re, do, re.
Do tek tezene re çarptım. Do çektim. Re çarptım. Do re do re dedik. Do tezene re çarptı. Do çekti. Re çarptı. Do re do re. Si alttan sol çekme. Do re do re si sol. Şimdi birinci portenin tartımına bakarsak İzmir, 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 Gelibolu, İzmir. Yani birinci portenin en sonunda da bir de ne var? Röpriz var arkadaşlar. Bakın başta röprizin karşılığı yok. Neden? Burası birinci porte olduğu için röprizin karşılığına gerek görülmeyebilir. Çünkü zaten birinci portedeyim. Bunun tekrarını yapacağım. Röpriz neydi? Genellikle ikinci görüldüğü yerden birinci görüldüğü yere bir kere dönülmesini söyler. Ama ben burada başa yazmamışım arkadaşlar. Zaten birinci portede olduğum için en başına döneceğim. Buraya baktığımızda re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol. Do, re, do, re, si, sol. Dördüncü parmakla re'ye çarpıyorum üst telde. Do, re, do, re, si, sol. Do, re, do, re, si, sol. Re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si. Röpriz. Re, fa, re, sol, re, si, do, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol. Şimdi ikinci portenin arkadaşlar ilk önce tartımlarına bakıyoruz. İzmir, İzmir, Gelibolu, İzmir. İzmir, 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 İzmir. Neden elimi böyle sayıyorum? Çünkü 4 dörtlük olduğu için. Nasıldı? 1, 2, 3, 4. Şimdi tartımlara bir de bonayı sığdıralım. Neydi bona? Notaları ritmik değerleriyle okumaya diyorduk arkadaşlar. La, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. İkinci portenin başında ne var? Röpriz var arkadaşlar. Bunun karşılığı da son portede gelecek arkadaşlar. Şimdi ikinci porteye baktığımda la, sol, la üstten geldi, sol çekme, la, sol, re, fa diyez 3 çarpma, la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol. Aynı do, re, do, re, do tezene, re çarpma, do çekme, re çarpma, do, re, do, re. Yani do'ya tek tezene atıyorum bakın. Do tezene, re çarptı, re'yi telini çekerek alıyorum. Bakın. Do tezene, re çarptı. Şimdi re'yi çekerek aldım bakın. Şöyle. Do, re, do, re, do, re, do, re. Evet, böyle yapacağım. Şimdi baktığımda bu ölçüye la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol. Sonra ikinci ölçüsüne baktığımda ikinci portenin bakın mi'lerde şöyle bir çentik var. Bu parmak trili demek arkadaşlar. Şu fa'yı süslüyoruz yani. Mi, la, mi, la.
Mi, la, mi, la. La'yı bu arada üst telden alıyorum. Boş. Çünkü sıfır yazılı. Mi, la, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Bütün tezeneleri üstten geliyor. Mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Şimdi son portaya baktığımızda ise re, mi çarptı bakın. Re tezene mi çarptı. Re, mi, mi, la. Re tezene mi çarpma. Mi alttan, la üstten. Re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Röpriz geldi. İkinci portenin, bakın şimdi röprizin karşılığını burada verdim ki en başa dönmeyelim diye. İkinciden birinci röprize dönüyoruz arkadaşlar. Yani la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Sonra devam etti. Re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, röpriz, la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Evet, buradaki son mi alttanmış. La, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Evet arkadaşlar, eseri baştan sona komple icra etmeden önce burada takıldığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtiniz. Tüm yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Hemen eseri komple baştan tüm trafiğiyle, röprizleriyle. Bu arada ilk re'mizin üzerinde 2P yazıyor arkadaşlar. Bu ikinci pozisyon demek. Yani biz şu anda bu alıştırmayı ikinci pozisyonda icra ediyoruz. Evet, aldım baştan. Re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol. Re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol. Çünkü röpriz olduğu için bir tekrar daha yaptım buraya. İkinci portaya başlarken başta tekrar bir röpriz görüyorum. La, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Böylelikle de burayı bitirmiş oldum arkadaşlar. Bona yapacak olursak tekrar hatırlayalım. Re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol. Röpriz geldi. Re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol.
Sonra ikinci portaya devam ettik. Röpriz unutmuyoruz. Röprizle başlıyor. La, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Evet, son kez çalıyorum. Re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol, re, fa, re, sol, re, si, do, la, la, sol, re, si, do, re, do, re, si, sol, la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, la, sol, re, fa, do, re, do, re, si, sol, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi, re, mi, mi, la, mi, la, mi, do, re, mi. Evet. Bu alıştırmayı bu şekilde icra edeceğiz arkadaşlar. Unutmuyoruz. V işareti. Çarpma, ters V işareti, çekme. Ne yapıyoruz çekmede? Teli çekerek çalıyoruz arkadaşlar. Çarpmada da telin üzerine teli aşağı yukarı kaydırmadan tam klavyeye şu şekilde, tam klavyeye gelecek şekilde çarpıyoruz buraya arkadaşlar. Öyleyse bu alıştırmanın ve bu dersimizin sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.